Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sararan ayakkabılarımın o sarı kısımlarını nasıl beyazlatıp eski haline getirdiğimi detaylı olarak göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir detaylı olarak nerelerinin özellikle sarı olduğunu görmenizi istiyorum. Zaten videonun sonuna da ilk ve son hali şeklinde koyacağım arkadaşlar. Detaylı olarak bakabilirsiniz. Bu ayakkabıları yaklaşık yani iki üç defa bile giymediğim halde kendi kendine böyle sararmaya başladılar arkadaşlar. Özellikle plastik kalitesi düşük olan ayakkabılarda bu gibi sorunlar meydana gelebiliyor. Ben daha önce klimamın aynı şekilde böyle sararan plastiğini parlatmıştım arkadaşlar. Onu da videonun açıklama kısmına yükleyeceğim, bakabilirsiniz. Sonrasında blenderımın ortada gördüğünüz sarı kısmını beyazlatmaya çalışacağım. Bunun için otuzluk oksidan buldum. Bunun daha önce kırklığını kullanmıştım. Bulabilirseniz kırk volümlük oksidan almaya özen gösterin ama bu da işinizi görür arkadaşlar. Şöyle bir miktar oksidanımı kullanılmayan bir çay tabağına döküyorum arkadaşlar. Ee, yine ince uçlu olur, kalın uçlu olur. Bir adet fırçayla bu şekilde oksidanın özellikle sarı yerler yoğun olacak şekilde tüm beyaz kısmına uyguluyorum arkadaşlar. Ee, daha önce dediğim gibi klimanın e, sararan plastik kısmını bu şekilde parlatmıştım. Hatta iki tane videom var onunla ilgili. Ee, sizlerin de evinizde eğer beyaz eşyalarınızda sararmalar varsa e, deneyebilirsiniz. Ama ahşapta işe yaramıyor. Sadece plastik olan kısımlarını e, beyazlatıyor arkadaşlar oksidan. Sormak istediğiniz soru varsa bana yorum kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, sarı olan kısmına daha yoğun şekilde e, oksidanı sürüp bıraktım. Diğer ayakkabının da yine sararan, sararmaya başlayan kısımları vardı. Özellikle ön ve kenarlar. Oralara da şimdiden süreyim ki eşit olsun renkleri diye düşündüm. Bu şekilde sürüp bir gün bekleteceğim arkadaşlar. Ee, özellikle oksidan sürdükten sonra dikkat etmeniz gereken şey sıcaklık. E, biliyorsunuz ki oksidan sıcaklıkla birlikte aktifleşen bir madde. E, bunu e, eğer e, saç kurutma makinesiyle veya e, sıcak bir odada bekletirseniz e, daha hızlı etkili sonuç alırsınız arkadaşlar. Yani illa güneş alan eviniz olması gerekmiyor. Ara ara saç kurutma makinesiyle de bu şekilde ısı tutarak yapabilirsiniz. Zaten e, üzeri oksidanın kuruduktan sonra anlaşılıyor kurudu. Tekrar tekrar üzerinden kat kat geçebilirsiniz oksidanı. Burada da arkadaşlar sararan blenderımın uç kısmını bu şekilde beyazlatmak istedim. Yani sarı olarak güzel görünmüyordu. Bunda da aynı şekilde oksidanı sürüyorum ve bekletiyorum arkadaşlar.
Burada ayakkabılar yaklaşık iki gündür bekledi arkadaşlar. Blender başlığı da bir gün kadar bekledi. Bu şekilde göstermek istiyorum. Hala üzerinde e, sarılıklar olduğu için bir gün daha bekleteceğim. E, üzerine tekrardan bir oksidan sürüp tekrardan ayakkabıları bu şekilde bekletiyorum arkadaşlar. Bu da ertesi günü artık e, blender başlığını görüyorsunuz. Yeterli düzeyde açıldığı gibi görünüyor. Ayakkabılar da yine aynı şekilde o sararmaları tamamen gitti. Zaten öncesi sonrası e, resimlerini de koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Gayet istediğim e, tona ulaştım arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz. Bu sarılıktan bu beyazla. Şöyle etrafını güzelce baktıktan sonra e, bunu güzelce yıkayacağım arkadaşlar. Sizlerin de bu şekilde sararan ayakkabıları, e, buzdolabının kapakları olur, fırının o sarı kısımları olur, yani plastik aksamları olur. Oralara da bu şekilde otuzluk veya kırklık oksidan sürerseniz rahatlıkla e, eşyalarınızı yeni gibi yapabilirsiniz. Yani görüyorsunuz yarı kısmından birazcık e, az kaldı. Bunu da başka yerlerde kullanmak için kaldıracağım. E, güzelce blenderımın ucunu yıkadım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz öncesi ve sonrası halini yapacağım. E, biraz bir gün daha bekletseydim tam tonunu yakalardı diye düşünüyorum. Çünkü bunu iki gün, ayakkabıları üç gün bekletmiş oldum. E, çünkü bunun sarardığı sonradan aklıma geldi. Yani bunu yapmak. Yine de istediğim sonuca ulaştım diyebilirim. Bu şekilde arkadaşlar e, ince bir fırça yardımıyla oksidanı e, rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Zaten hemen çıkan bir madde. Öyle zorlamıyor sizi. Eğer sormak istediğiniz soru varsa yine detaylı olarak yorum kısmına bana yazın ki e, videoyu eminim ki hepiniz tamamen izlemiyorsunuz ki haklısınız. Çünkü izlemeye herkesin zamanı olmuyor. Direkt sonuca ulaşmak istiyorsunuz. Bunun için özellikle bana yorum kısmında yazarsanız sizlere e, yorumunuzu gördüğüm vakit e, dönüş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada ayakkabıları e, üç gün, blender başlığında iki gün beklettim. Sizin sarılığı baktınız açıldı. iki günde de bir günde de açılabilir. Benimki bu şekilde oldu. Yani plastiğinizin biraz da kalitesine bağlı diye düşünüyorum. Sarılığın açma aşaması. Bu şekilde son halini detaylı olarak e, görmenizi istiyorum. Ben sonuçtan gayet memnun kaldım. Sizler de memnun kaldıysanız beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki deneme videolarında inşallah görüşmek üzere. Daha önce tamamen sararan klimamın e, nasıl beyazlatıldığına dair video çekmiştim. Onu da yorum ve açıklama kısmında iki video olarak yükledim arkadaşlar. Onlara da detaylı olarak bakabilir, yorumları inceleyebilirsiniz. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bana destek olmanız çünkü e, daha çok video içeriği üretmem için e, gerekli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.